Türkiye'de 40 yaş üstü her 5 kişiden biri KOAH hastası. Son araştırmalar düzenli yürüyüşün hastalar üzerinde olumlu etkileri olduğunu ortaya çıkardı. Şimdi muhabir arkadaşımız Elif Yıldırım Korkmaz bu konunun ayrıntılarını bizimle paylaşır.
KOAH dünyadaki ölüm sebepleri arasında 3. sırada yer alıyor ve hastalık öksürük, balgam, nefes darlığı gibi şikayetlerle kendini gösteriyor. Aslında toplumda çok fazla tanı almamış hasta da var. Tanı koymak önemli çünkü tanı koyulmadığında hastalığın tedavisi güçleşiyor. Hareketsiz yaşam da hastalığın ilerlemesine sebep oluyor. İşte bu noktada yürüyüş çok önemli. Bunu konuşacağız. Hatta bununla ilgili çalışmalar da var. Bu çalışmanın içeriğini, detaylarını da bize göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Tayfun Çağlayan anlatacak. Hocam isterseniz önce KOAH neden kaynaklanıyor ve bu çalışmaların detayları neler, onları konuşarak başlayalım.
Şimdi kısaca KOAH dediğimiz ama açılışı kronik obstrüktif akciğer hastalığı olan ve akciğerlerdeki hava yollarının bozulması, yapısının bozulması ve daralmasıyla oluşan nefes darlığı, öksürük, balgam çıkarma gibi ana şikayetlerle karşımıza gelen bir hastalık. Türkiye'de ve dünyada çok fazla KOAH'lı hasta var. Fakat bunların çoğu sigara içtiği için bu şikayetlerin sigaradan geldiğini düşünüyorlar ve doktora gelmiyorlar. Bu yüzden her 10 KOAH'lıdan yaklaşık 4'üne 5'ine tanı konabiliyor. Tanı göğüs hastalıkları uzmanları tarafından konmaktadır. Hasta ile muayenesi ve yapılacak bir takım tetkikler var. Bu tetkikler içerisinde en önemlisi solunum fonksiyon testi. Solunum fonksiyon testi sonucunda biz KOAH'lı hastaları hafif KOAH, orta KOAH, ağır KOAH ve çok ağır KOAH olmak üzere 4 bölüme ayırıyoruz ve bunlardaki tedavi metotları bütün dünyada ve Türkiye'de aynıdır, standarttır.
Peki bu çalışmanın detayları neler ve neleri içeriyor?
Konsensus protokollerine göre yapılmaktadır. Şimdi bu çalışmaya girmeden önce şunu yapmak istiyorum. KOAH'lar bir takım ilaçları senelerce kullanmak zorundalar. Biz bu hastalara yardım etmek zorundayız. Yani bu hastaları daha rahat, daha lüks bir hayatları olması lazım. Çünkü havayı kullanamıyorlar. Temiz havayı kullanamıyorlar. Havanın oksijeni bunlarda az gidiyor. Karbondioksit vücutta kalıyor. Biz bunları düşündüğümüzde bunlara ek olarak biz bu hastalarda hareketsizliğe karşıyız. Biz bu hastaları yürümesini istiyoruz. Ve bu hastalar için en iyi spor yürüyüş. Biz hafif koahlarda, orta koahlarda ve ağır koahların hafiflerinde Bir yürüyüş planı yaptık. Bunu kimlerle yaptık? Fizik tedavi uzmanlarıyla yaptık. Solunum fizyoterapistleri ve bir takım spor hekimi arkadaşlarımızla beraber çalışmalar başlattık. Hastanın durumuna göre bu çalışmalar günde 5 dakika, 15 dakika, 30 dakika ve 1 saatlik yürüyüşlerle başlayan kesimler oldu, gruplar oldu. Ve mesafe olaraktan da 100, 300, 500 metre ve 1 kilometreye kadar mesafelerle başladık. Her 5 günde bir bunu arttırarak yaklaşık hedef 3 ay sonunda saatte 3 ile 5 kilometre arasında yürüyecek şekilde bir program düzenledik. Bu programa başlamadan önceki solunum fonksiyon testleriyle program sonundaki solunum fonksiyon testlerinde çok anlamlı iyileşmeler gördük. Bu çok önemli. Bu %3 ile 10 arasındaki değerlere tekabül etmekte. Bu ne demek? Bazı hafif koahlarda ve bazı orta koahlarda bazı ilaçların kesilmesi, azaltılması demek. Bu çok önemli. Biz koahlarda nasıl sigarayı bırakmasını söylüyorsak, hava kirliliğinden, tozlu dumanlı ortamlarda uzak kalmasını söylüyorsak, bu hastalarda aynı zamanda hareketsiz kalmayın, yürüyün diyoruz. Her gün bir adım daha fazla yürüyüş bile yapmaları bu koahların daha iyi, daha bir konforlu hayat yaşamasını sağlıyor.
Evet, çok teşekkür ederim. O zaman koalılar için yürüyüş ilaç etkisinde diyebiliriz. Evet, koalılar günde düzenli olarak yürüyüşlerini yaptıkları takdirde hastalığın önemli ölçüde gerilediğini gösteriyor çalışmalar diyelim ve sözü size bırakalım.